Allah'ı seveceksin, Allah'tan korkmayacaksın.
Tamam, Allah'ı seveceksin ama.
Ben niye korkayım Allah'tan? Ben kul hakkı yemiyorum, haram yiyorum. Niye korkayım ben Allah'tan?
Emin misin yemediğini sen?
Ben yememişim hemşerim. Ben Allah'ı seviyorum. Bak o sizinki yanlıştır.
Allah'ı o gün, o gün, o gün bir dakika.
Allah'tan kork. Allah'tan niye korkayım ki ben?
Gerçekten seni merak ettim kardeş. O gün amel defterlerinin verildiği gün.
Ya bırak hemşerim bak ben, benimle şimdi hiç tartışmaya girme.
E, tamam mı? Ne? Sen kimsin, senden neyine tartışmaya gireceğim sen?
Bak hiç değil değil. Bak hiç o konuları gitme.
Kim oluyorsun sen ya?
Bak şimdi konuşman yanlış.
Abuk sabuk konuşuyorsun sen.
Ben sapık konuşmuyorum, sen sapık konuşuyorsun.
Saçma konuşuyorsun.
Ben dedim Allah'ı seveceksin, Allah'tan korkmayacaksın.
Anladın mı? Ahmet, bir, bir dakika kardeşim. Ahmet İbni Hanbel Hazretleri Hanbeli mezhebinin kurucusu.
Ya bırak neyse, boş ver, boş, boş ver.
Ne diyor biliyor musun? Neyi boş verim?
Ne diyor ki?
Her gün üç yüz rekat namaz kılan adam bile diyor ki tam ölüm döşeğinde talebelerine bana diyor korkuyla diyor ümitle olan ümitle olan ayetleri getirin diyor.
Tamam, tamam onu nereye giriyorsun tam ne, nereye nereden geliyorsun?
Müslüm, garantisi var mı senin cennete gideceğinin?
Ya neyse senin bilgin sana hemşerim, senin bilgin sana.
Sen garanti ediyor musun bana cennete gideceğimi? Hayır. Sen, sen, sen garanti ediyor musun cennete gideceğimi?
Bak boş ver. Kardeşim senin bilgin sana.
Allah bilir onu.
Tamam, tamam sen Allah bilir. Biz de, biz de diyoruz Allah bilir.
Anladın mı? Bitti.
Kim diyor diyoruz?
He. Sen ister inan ister inanma.
Bak ben şimdi ner, nereden nereye sapıttım bak.
Herkes inancı kendine kardeşim.
Ben hiç öyle bir kelime konuşmadım.
Allah'tan korkmuyorum diyorsun. Allah'tan korkmuyorum.
Ben Allah'ı seviyorum. Niye korkayım ki ben Allah'ı ya?
He.
Allah Allah. Allah'ı seveceksin. Niye korkuyorsun ki Allah'tan?
Allah o gün gösterecek korkulup korkulmadığını.
Korktuğuna yanaşmaz.
Anladın mı?
Ben senden korkuyorsam sana gelmem.
Ha, yetmiş bin tane...
Ben Allah'tan korkuyorsam ona gitmem abi.
Tamam, yetmiş bin tane melek çeke çeke cehennem o gün ortaya yere getirecekler. O gün de aynı lafı söyle, oldu mu? Yiyorsa. Ha.
Sevgi var, korku yok.
Hadi hadi ya. Hadi gidin Allah aşkına ya.
Ne dedi abi?
Şimdi bak abdestliyim, namazdan çıktım, günaha giriyorum şimdi. Bak beni günah sokma. Allah'tan korkmuyorsan da kendin bil. Onu herkesin içinde söyleme.
Ya Allah korkusu olmaz insanda. Allah sevgisi olur kardeş.
Tamam, Allah sevgisi var, Allah korkusu da olacak diyorum ben.
Niye korkayım ben? Niye ne yaptım ki ben? Allah'ın neyine, kanununa, kitabına mı karşı geldim?
O zaman her şeyi yap abi, Allah'tan korkmuyorsan para da çal, ona buna da git, yer yer ya şey yap.
Allah elinde sopayla beni mi bekler? Siz yaparsınız onu.
E, niye ben ne yapacağım, ben Allah'tan korkuyorum.
Ben korkmuyorum, yapmıyorum.
E, devam et kardeşim ya. Ne?
Benlik benlik olay yok da. Günahı olan, namussuzluk, şerefsizlik yapan Allah'tan korksun.
Ha? Ha?
Allah kulunu sever.
Tamam.
Saçma konuşuyorsun sen de ya.
E ben hata mı yaptım şimdi?
Hata yapıyorsun.
Tamam.
Adam sanki küfür ediyor Allah.
Ha?
Allah hepimizin inancı var. Senin eğer affedersin şeyinde korkun varsa tabii ki Allah'tan korkacaksın. Her namussuzluğu yaptın, şerefsizliği yaptın, ibneliği yaptın, orospuluğu yaptın, korkacaksın.
Ben yaptım öyle mi?
Sen değil. Bun, bunlar korksun, bunlar.
Ben yaptım öyle mi?
Sen değil.
Sana yazıklar olsun be.
Bunlar. Al.
Ben yaptım, şerefsizim ben öyle mi?
Abi, abi yok yok.
Abisi ablası yok bunun, sen değil.
O zaman ya o zaman senden konuşuyorum. Ben diyorum ki bunları, bu şerefsizlikleri yapan, bak sana destek veriyorum.
Ne diyorsun ya? Ha?
Onlar korksun. Ama sen korkma, ben korkmayalım. Biz temiziz.
Tamam.
Onlar korksun. Hırsızlık yapan, namussuzluk yapan, şerefsizlik yapan korksun. Seni beni dolandıran korksun. Biz korkmayalım.
Tamam.
Biz sevelim.
Peki bugüne bugüne kadar hiç günah işlemedin emin misin? Ya bir karıncayı bile çiğ, çiğnemedin emin misin?
Kesinlikle söylüyorum, söylüyorum.
Ben ha kesinlikle. Ha?
Kesinlikle yapmışımdır. Ben yalan söylemem.
Ben de yaptım günahı. O zaman Allah'tan işte korkarım ki affetsin bize.
Tabii ki. Ben diyorum ki o nam namussuzluk yapanlar korkar.
Anladın mı dediğimi? E, abiciğim bak o zaman günahsız bir insan yok.
Biz yapmıyoruz Allah'a şükür. Tabii ki. Katılıyorum.
Yok değil mi? O zaman hiç günahsız.
Tabii ki yok. Mutlaka var.
O günahsızım diyor.
Mutlaka var.
Ben günahsızım demeye getiriyor.
Kimsenin günahı yok diye bir şey yok.
Bak o zaman diyor ki ben günahsızım demeye getiriyor.
Yok. Herkesin bir günahı var.
O zaman Allah'tan korkalım biz ki affetsin bizi.
Herkesin. Tabii ki korkuyoruz da ama günahımız yok.
Heh, heh, heh. Oldu gel şimdi geldi şimdi bak.
Niye korkalım?
Dediğin lafa geldin Dediğim lafa geldin.
Ya tamam da günahımız Yok. Ya abi, abi şuradan ayrılıyoruz.
Aha.
O kadar günah işleyenler var ki bunlar korksun, biz korkmayalım.
Tamam.
Sevelim biz.
Ya seviyoruz.
Onlar korksun.
Zaten seviyoruz Allah'ı ama
Ama onlarda da Allah korkusu olsa zaten yapmaz.
heh, bir insanda da bir insanda Allah korkusu olacak illa ki kendini ayarlasın.
Ama adam bir şey demedi sana. Ben onun dediğini anladım. Aynı şeyi diyoruz.
Anladın mı dediğimi yani?
Allah korkusu olan dediğim bir şeyleri yapan adam zaten korkmuyor Allah'tan. Ha. Korkmuyor abi.
Neyse yani tamam.
Anladın ne dediğimi zaten.
Herkesin inancı kendine.
Allah'a tabii ki hepimiz hepimiz şey diyoruz.
Herkesin inancı kendine.
Ya kardeşim adam hak yerse, hırsızlık yaparsa.
Şu anda yüzde kaç kişi Allah'tan
Bunlar korksun
Komşu,
korkuyor?
abi.
şimdi Maun suresi ne diyor?
Yüzde kaç kişi var?
Maun suresini söyleyeceğim bak.
Yüzde yirmi kişi var.
Ha.
Yetimi itip kalkanlar
Yalan mı?
Onu Allah biliyor işte.
diyor biliyor musun? Ben
Ayet, ayet anlatma kardeşim. Ayetten anlamazlar.
Heh.
Ayeti anlamaz diyorlar.
Şimdi anlattığım zaman Maun suresi...
Anlamayın. Bak bak dinle.
Neyse boş ver. Bak şimdi ben tartışmam boş ver.
Bir de dinle dinle. Bir dakika bir dakika dinle. Mavi suresini anlasa adam adam kötülük yapmaz.
Ben o kadar bilgim yok, dini bilgim bak. Ben o kadar dini bilgim yok.
Bir dakika bir dakika tamam tamam amca kısa kısayım kusura bakma.
Ha, yok yok yani.
Ben sana Maun suresinde
Ben
Bir dakika dur dur bir dakika dinle.
konuşacağım bak.
ben ayet ayet bilmiyorum bak.
Ha, bilmediğin zaman çıkışı yapmayacağım bak.
Ya özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Bak bak dinle.
Ha, pardon geç abi.
Maun suresinde din bilse insanoğlu kötülük yapmaz. Ehremin malini, malini bilse, Ettiyat'ın malini bilse, Yasin'in malini bilmez. Der ki Vakıa suresinde in zakkumun der. Zakkum ağacını yakın bir de yok bir dakika dinle.
İsra suresinin altmışıncı ayetinde Zakkumlay'ın lanetli soy var orada.
Ya ya ama yok Vakıa suresi diyor mesela.
Evet. Aynı bak İsra suresi altmışıncı.
Ha, Mülk suresinde.
Ben tartışmam şimdi.
Bunlara yok yok ben ben söz söyleyeyim.
Bilecek adam benimle tartışmam. Ben boş ver, hiç gerek yok.
Yok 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 dinle kusura bakma. Ben sen diyeyim ki ayetlere, Mülk suresine, Vakıa suresine, Emma suresine bunları bilse, Yasin suresi bilse, bir dakika kardeşim bir dakika. İnsanoğlu kötülük yapmaz, haram yemez. Sağ ol, teşekkür ederim.
Adam diyor ben bilmiyorum bir de bağırıyor.
Bir şey söyleyeyim. Gel buraya gel gel.
Neyse gitsin boş ver boş ver gitsin.
Özür dilerim bir şey söyleyeceğim.
Bak bak.
Peki bunlar Türkçe anlatsa ya, benim anladığım dilden anlatsa ya.
Türkçe bak bir dakika arkadaşım bak demin bu arkadaş bağırıyordu bak şimdi.
Arapça niye anlatıyor? Türkçe anlatsa ya.
İsra suresince altmışıncı ayetinde yazar mesela.
Kur'an-ı Kerim Arapçadır orijinali.
Abi bana Türkçe anlat.
Ya anlamını bilmiyorsun ama anlamını kardeşim.
O, ara, o anlamını öğreneceksin.
Anlamını bilmiyorsun.
E,
Sen öğrenmemişsin ama.
Her millet kendi dilinde de biz
Dilinde okuyor da ya öyle şey mi olur?
Türkçe anlatsın ben de anlayayım.
o tercümesi. Tercümesini öğren. Ama okurken adam burada Allahu Ekber demeyince Türkçe
Niye kardeşim?
Abi burada bak.
Abi anlamını bileceksin.
okuyamaz yani.
Anlamını bilmeden olmaz.
Burası Türkçe, burada Arapça okunuyor.
Anlamını bileceksin.
Ben Türk'üm, anlamam Arap'ın dilinden ben.
Ben Türk'üm. Tabii.
Bana Türkçe anlatacak.
Ben anlam anlamını bileceksin.
E sen kendin işte Türkçesini öğreneceksin onun.
Ama sen öğrenmemişsin. Bak demin bize çıkış yapıyordun, bağırıyordun bak.
Neyi? Neyi öğrenmedim ben ya? Yo yo.
Ben sana bak.
Hayır, dini bilgim o kadar çok büyük ülema değilim yani.
Ha dini, dini, dini bak sen gitmişsin Ambeli'den bana getiriyorsun, hadis konuşuyorsun.
Yanlış bir sus. Ama öyle dinledim.
Hadis konuşmayacaksın.
Hadis değil canım bak.
Hadis konuşmayacaksın. Kur'an'ın şeyinde konuşacaksın bana.
Müslümanlık diyor ki korkuyla diyor umut arası olacaksın.
Kardeşim yüz bin tane hadis var, yalan hadis de var mesela bak.
Yani garantisi de yok, şey de yok. Ortasında olacaksın.
Yüz bin tane hadis var ya.
Anladın mı? Korkuyla ümit arası olacaksın. Her şey olabilir. Son dakika yanlış bir şey yaparsın cehenneme gidersin.
Bak sen iyice oku ondan sonra.
Yani adam kötülük yapar son dakikayı bir şey yapar cennete gider.
Hayır hayır gitmez lan sen boş ver.
Onu bilemeyiz biz.
Şimdi sen onu bırak.
Onu Allah bilir.
O, tamam Allah bilir de bak.
Bana o yani. Ben
Başkasının lafını getirip satma. Önce okuyacaksın.
lafını getirip sattım.
Abi bak sen diyorsun ben bilmiyorum öğrenmişim.
Ya duyuyorum.
Oku, duyma olmaz.
Şu yaşımda bile bilmediğim var bak.
Yo yo neyi
Duyma ölme.
Bu yaşımda bile öğreniyorum hala.
öğrendiniz?
Bilmediğim var abi.
Ha iyice öğren.
Sen her şeyi biliyor musun?
Ya neyse boş ver.
Türkçe yok yok neyse boş ver değil de neyi öğrendiniz ki bu kadar yorum yapıyorsunuz ya?
Ben onunla konuşuyorum. Ben yorum yapmadım.
Neyi yapıyorsunuz?
Ben yorum bak sen dinleme de.
Nedir? Neyi savunuyorsunuz? Neyi savunuyorsunuz arkadaşım?
Allah'tan korkuyor diyorlar. Başka bir şey demiyorlar.
He? Herkes Allah'tan korkuyor canım. Hem Müslümanım diyeceksin hem Allah'tan korkmayacaksın.
Yüzde, yüzde sek, yüzde yirmisi korkuyor.
Bir kere kendi dilinize sahip çıkmadığınız için yok.
Ya arkadaş yüzde yirmisi Allah'tan korkuyor. Ben, ben söylüyorum.
Ya ben bilmem, yüzde yirmi korkar, yüzde kırk korkar, yüzde yüzü korkar.
Tamam mı? Adam adam ara, arabayla şoför
Mesela biz kendi
Ha.
biraz beş dakika gerilendi mi hemen iniyor.
kendi dilimize sahip çıksak dinimizi Arap diline yapıyoruz.
Beş kişi birden birisine vuruyorlar ya.
Babacan o o senin eğitiminle ya eğitiminle ilgili bir olaydır.
E Allah'tan korkuyor. Yani korkmuyor. Ya eğitim ne eğitim ya?
Yani ne alakası var?
Eğitim ne?
Yok. Sen olmuşsun ifrit.
Adam beş dakika trafikte kalmış.
En ufak bir mevzuda kendi kendine şiddet yapıyorsun.
Önünde araba gitmiyor. İniyor otuz kişi, bin kişiyi dövüyor.
Bu kimin günahı? Bu kimin günahı?
Her gün bir tane kadın ölüyor.
Allah mı seni bu yollara savunuyor?
Her gün bir tane cinayet oluyor. Allah'tan mı korkuyor?
Ya tamam da yani.
Korkmuyorlar ya.
Yenile. Soralım mı abla? Abi soralım mı? Abi soralım mı? Abla soralım mı?
Şimdi o mikrofonu çıkartacaksın birazdan. Ee, ben de telefon var, kendimi çekeceğim.
Olmaz abi, olmaz.
Nasıl lan?
Abla soralım mı abla?